Merhabalar, bugünkü konumuz dizdeki şekil bozuklukları. Bizim deformite diye adlandırdığımız dizin içeri ya da dışarıya doğru bükülmesi durumu. Dizin belli bir aks sistemi vardır. Yani hani şöyle değerlendirin, arabalarda işte ön düzen ayarı yapılır, balans ayarı yapılır gibi şeyler vardır ya. Aynı şey bizim için, bacaklarımız için geçerlidir. Orada belli bir açılanma olması lazımdır. Bu açının sebebi de işte diziniz, vücudunuzun ağırlık merkezinin dizinizin belli bir yerinden geçmesi gerekir. Şimdi çeşitli şekillerde vücudunuzda, şu anda diz için konuşuyoruz, dizinizde bir şekil bozukluğu olduğu zaman ağırlık merkeziniz dizinizin içine ya da dışına kaymaktadır. İki çeşit diz şekil bozukluğundan bahsedeceğim burada. Bir, dizin içe doğru dönmesi, yani bizim valgus deformitesi dediğimiz ya da X bacak dediğimiz şekil bozukluğu. Bir de aynı şekilde varus deformitesi dediğimiz, O tipi bacak dediğimiz şekil bozukluğu. Normal dizde bakacak olursak şayet dizinizin belli bir açısı vardır. Burada sizin vücut ağırlığınız kalçalardan dizinizin ortasına yakın bir noktadan ta ayak bileğinize kadar ağırlık merkezi şeklinde ilerler. Bu açının, bu ağırlık merkezinin ilerlemesinin şöyle bir önemi vardır. Dizin belli bir hareket açısı vardır. Bu açının düz bir şekilde devam etmesi gerekir. Sizin ağırlık merkeziniz bu dizinin içine ya da dışına kayacak olursa, yani X bacak olduğu zaman birazcık daha dışa doğru kaymaya başlar. O bacak olduğu zaman da biraz daha içe doğru kaymaya başlar. Bu olduğu zaman dizinizin iç tarafına binen yük, yani o bölgedeki kıkırdaklar birbirine daha fazla sürtünmeye başlar. Ya da X bacak olduğu zaman dizinizin dış tarafındaki yük o bölgedeki kıkırdaklara daha fazla yük bindirmeye başlar. Şimdi bu anlattıklarım sonrasında ilerleyen yaşlarda daha çok yük binen taraftaki kıkırdaklar birbirine çok fazla sürtünmeye başlar ve bu sürtünme neticesinde kıkırdaklarda erime, zamanla kaybolma ve bizim kireçlenme dediğimiz sürecin başladığını görmeye başlarız. Bunun için biz bir hastayı gördüğümüz zaman Uygun bir değerlendirme yaptığımız zaman ev içerisindeyken kendi muayenenizi kendiniz yapabilirsiniz. Bu da nasıldır? Siz bacaklarınızı birleştirmeye çalıştığınızda dizleriniz birleşiyor ama ayak bilekleriniz birleşmiyorsa büyük ihtimalle bizim X bacak dediğimiz, valgus deformitesi dediğimiz şekil bozukluğu vardır. Burada gördüğünüz gibi. Ya da yine aynı şekilde bacaklarınızı birleştirmeye çalıştığınızda dizleriniz birleşmiyor, yani dizinizin arasında boşluk kalıyor ama ayak bilekleriniz birleşiyorsa da bizim varus deformitesi dediğimiz O bacak deformitesi, yani sıfır bacak deformitesi vardır. Bunların sıkıntısı ne? Biz bunları tespit ettiğimiz zaman uyluk kemiğinin alt kısmından ya da kaval kemiğinin üst kesiminden yapacağımız bir uygulamayla yine ağırlık merkezini dizin olması gerektiği yere getirebiliriz. Bu da nedir? Sizin diziniz normalde bir tarafa çok fazla yük veriyorsa şayet bizim yapacağımız ameliyatla normal olması gerektiği dengeli pozisyonuna getirebiliyoruz. Bu ameliyatlarda daha önce hallux valguslarla alakalı olarak anlattığım gibi burada da görüyorsunuz. Kemiğe biz kontrollü bir kırık oluşturuyoruz. Yani kırık oluşturuyoruz derken aklınıza şu gelmesin, biz bacağı tutuyoruz, çat diye vurup kırıyoruz değil. Özel aletlerimizle birlikte orada bir kırık oluşturuyoruz. Kemiğin açısını düzeltiyoruz. O açıyı düzelttikten sonra kullandığımız ufak tefek materyallerimiz, platinlerimiz, implantlarımız var. Bu implantlarla o kemiğin tekrar aynı pozisyonda, yani uygun pozisyonda kaynamasını sağlıyoruz. Ameliyat sonrası dönemde bizim herhangi bir şekilde atel, alçı vesaire kullanmamız gerekmiyor. Sadece bir dizlik kullanıyoruz. Bu kullandığımız dizlikle birlikte 3 hafta boyunca hastamızın basmasını istemiyoruz. Bir hafta sonrasında egzersiz, ufak tefek egzersizlerimiz başlıyor. Ve bu egzersiz süreci buradaki kas dengemiz, kas gücümüz kaybolmasın diye sürekli devam ediyor. 3 haftadan sonra yavaş yavaş destek vermeye başlıyoruz. 1,5 ay sonra ayağımızın üstüne yük vermeye başlayabiliyoruz. Neyi kazanıyoruz? Bizim kazancımız şu oluyor. Dizimiz olması gereken anatomik şekline kavuşuyor. Yani bacaklarımız anatomik şekline kavuşuyor. Zamanla birlikte bu sürtünmeyi de engellediğimiz için kireçlenme sürecini bayağı ileri dönemlere atıyoruz. Biz bunu şu şekilde yapıyoruz. Bazen çok genç hastalarımızda erken dönemde yakalıyoruz ve bunu yapıyoruz. Ve uzunca bir süre hasta herhangi bir problem yaşamıyor. Bazen de ileri yaşlarda hasta bize geç geliyor ve biz şunu görüyoruz. Dizin belli bir yerinde kireçlenme süreci başlamış.
Biz bunu bu şekilde bırakırsak şayet, yani bu şekil bozukluğunu bırakırsak şayet dizin belli bir bölgesinden ilerleyen bir kireçlenme olacak ve bu da bizim diz protezi ameliyatına gitmemize sebep olacak. Biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden dolayı bu hastalara zaman kazandırmak için, yani 2 sene sonra protez ameliyatı yapmak yerine erkenden bu düzeltme ameliyatını yaptığımızda 10-15 sene kadar bir zaman kazandırıyoruz. Yine süreç aynı şekilde ilerliyor. Diyeceksiniz ki orada kıkırdak aşınması zaten var, ne olacak? Sürtünme azaldığı için kıkırdakların daha hızlı harabiyetini engellemiş oluyoruz. Yani normalde bıraktığımız takdirde 2 senede tamamen kireçlenmeye gidilecek bir diz, sürtünme azaldığı için 10-15 senede kireçlenme seviyesine ulaşabiliyor. Bunların hepsi zaman olarak bize fayda sağlıyor. Dizle ilgili diz şekil bozuklukları ya da bacak şekil bozuklukları ile ilgili anlatacağım şeyler bunlar. Bu arada anlattığım şeylerin kesinlikle ve kesinlikle dizde oluşan yağ birikmeleriyle alakası yok. Hani o bizim işlemimizin dışında kalıyor. Hani belki aklınıza öyle bir şey gelmiştir. Oradaki yağlar çok fazla da ona da müdahale ediyor muyuz? Hayır. Ona biz müdahale etmiyoruz. Benim anlattığım şey kemiklerde olan bir bozukluk nedeniyle oluşan şekil bozukluğu. Görüşmek üzere.